Bu bir siyasi operasyon ve Rıza Akpolat'ın şahsında partimizin kurumsal kimliğini itibarsızlaştırmaya çalışıyor. Onun hazmedemediği şu: Beşiktaşlılar sandığa gittiler otuz bir Mart'ta. Sonuç ne oldu biliyor musunuz? Rıza Akpolat'ın aldığı rekor oy belediye meclisinde neye yansıdı? otuz birde otuz bir C H P. Beşiktaş halkı A K P M H P birlikteliğine otuz birde bir tane belediye meclis üyeliği bile vermedi. İşte bunu hazmedemeyen bir hazımsızın İstanbul'a görevlendirdiği kişi eliyle alamadığı belediyelere operasyon yapıp itibarsızlaştırma, Rıza Akpolat üzerinden İstanbul'daki bir takım halinde milletin takdir ettiği, seçildikleri gün rekor kıranlara yeni rekoru ilk altı aylık performanslarıyla kırıldığı, görülmemiş belediye memnuniyet anketlerinin yarattığı karın ağrısını böyle gidermeye çalışıyor. Millete sen seçtin ama bak memnunsun ama aslında bunlar ihalete, ihaleye fesat karıştırmış. Suçu olan biri varsa sorgularsın, yargılarsın, cezasını verirsin. Ama bu işin Rıza Akpolat'la ne alakası var? Sen daha önce Ataşehir Belediye Başkanımıza aynı şeyi yaptın. Yargılandı, süreçler tamamlandı. O gün neler söylüyordunuz? Neler söylüyordunuz? Açılsın bakılsın, ne iftiralar, ne hakaretler. Sonra Ataşehir'de yine seçim yapıldı. Yine C H P kazandı. Beşiktaş'ta seçim yapıldı, C H P kazandı. Yalova'da belediye başkanımızı başkasının yaptığı bir şeyden ve kendi ihbar ettiği halde, ihtar ve ihbar ettiği halde yargıladınız. Üç kere bilirkişi göreve iade edilmelidir dedi. Yapmadınız. Seçime kadar salladınız. Yalova'da sandığa gidildi. Ne oldu biliyor musunuz? Yalova'yı yine C H P kazandı ama bu sefer belediye meclis çoğunluğunu da içinden AK Partili seçip vekiline yönettiriyordun. Senden aldı, C H P'ye verdi. Hala mesajı almadınız mı ya? Hala millet ne diyor anlamadınız mı? Ben karar veririm diyor. Burası bir sirk. Herkes verilen rolü oynayacak, ahali izleyecek. Sirkin yöneticisi de Tayyip Erdoğan. Böyle bir kurgu yok arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Kendini sirkte gören, sirk yöneticisi sanan varsa biz onun sirkinin oyuncusu oyuncusu değiliz. Biz milletin görevini yapan kamu görevlileriyiz. Belediye başkanlarımız kamu görevlileri. Milletvekillerimiz kamu görevlileri ve anayasada tanımlı Hakim güvencesinde seçimlerin sonucunda verilen resmi görevleri yapıyoruz. Devlet işinde ikilik olmaz, ikircik olmaz, devlet içinde çifte standart olmaz. Bir tarafta kendi kurduğu yapılarda kendilerinin, bakanın kocasının bulaştıkları ortada, oralarda tık yok. Dönüyorlar buralarda sabah dört otuzda kapı kılıp algı yapmaya çalışıyorlar. Açmazsan kırarız diyerek teyzemi korkutuyorlar. Çağırayım gelsin deyince biz alırız diyorlar. Çünkü onlara verilen talimat suçluymuş gibi götür. Sonunda suçlu olmadığı açığa çıkacak ama arada suçluymuş gibi yapın, bir algı yaratın. Bu gerçekten kabul edebileceğimiz bir mesele değildir. Yeri yurdu adresi belli olan bir kamu görevlisine yapılan iş sadece C H P'yi değil, kamuyu, devletin bir kısmı merkezi idare ise öbür kısmı yerel idare. Sen devleti yıpratıyorsun. Koca bir ilçenin otuz birde otuz bir belediye meclis üyesi seçtirdiği, rekor kırdırdığı bir partinin belediye başkanını itibarsızlaştırmak demek, o şehrin kararına da itibar etmemek demektir. Sen seçim sonucunu yoka sayıyorsan, hiçe sayıyorsan, bu kadar yüksek oyla seçilen, sevilen birisinin itibarını bu yolla düşürmeyi kendine kar sayıyorsan sen zaten tükenmişsin, bitmişsin. Sana bin tane Rıza Akpolat itibarsızlaştırsan kar etmez, bu sana kar yazmaz. Bu yapılanlar FETÖ yöntemleridir. Bu yöntemlere başvuranlar şimdi nerede? Nerede şimdi? O kumpas davalarının anlı şanlı yargıçları, savcıları nerede? O FETÖ talimatıyla sabahın köründe kapıları kırarcasına çalan, polislere emri veren FETÖ'cü amirler nerede? Teker teker bak, biri on dokuz yılla şurada yatıyor, biri yirmi dört yılla burada yapıyor. Kimi de yurt dışına kaçtı, Yunan sınırından sıçan gibi. O gün yapılan iş ne kadar hukukiyse bugün yapılan bu işlerde o kadar hukukidir. Herkes aklını başına alacak, ayağını denk alacak. Bu işler doğru işler değildir. Bugüne kadar bir sefer AK Parti'nin muhatap olmadığı Şafak operasyonuyla Cumhuriyet Halk Partili belediyeler niye muhatap oluyorlar? Muhatap olma sebepleri bu, arkamda yazıyor. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisi. Hazmedemediği bu.
Yenilmiyordu. Sırtı yere gelmiyordu. Sayıyordu. Şu kadar kez yendim, bu kadar kez yendim. Madem ki yendim, milletim nezdinde her şeyden affedildim. Her türlü yolsuzluğu, pisliği ben o hesabı sandıkta verdim. E bu sefer ne oldu? Sen yenildin. Cumhuriyet Halk Partisi kazandı. Şimdi sana verilince yetki baş tacı, verilmeyince al aşağı. Olacak şey mi? Sen bunu daha önce boğazımsızlığı denedin. İşte burada otuz bir Mart'ta on iki bin küsür oyla seçilen başkanın aldığı yetkiyi hor gördün. Milletin kararını hor gördün. Haziran ayının sonunu zor gördün. Ne oldu başkan? sekiz yüz altı bin oyla seçildi. Peki hadi o gün bu yaptığın milletin vicdanından döndü. Ekrem Bey mağdur oldu da o oyu aldı diyordun. Karşısına bakan aday çıkardın. Seçim akşamı saat yedide televizyona baka kaldın. Bir milyon oyla seçildi bu sefer. Hala anlamıyor musunuz? Milletin dediği olur. Milletin dediğine itiraz, isyan darbecinin işidir. Demokrasiden nasibini almamış adamın işidir. Biz ilk girdiğimiz, ilk kaybettiğimiz seçimde şanla şerefle muhalefete devir teslim yaparken Türkiye demokrasisi kazandı diyebilen bir partiyiz. Bundan yüz yıl sonra kaybettiği seçimde hazmedemeyip kayyım siyaseti yapan ya da başsavcı eliyle İstanbul belediyelerine sırasıyla saldıran bir aklı, bir vicdansızlığı, bir akılsızlığı millete şikayet ediyoruz. Ve buradan açıkça söylemek istiyorum, çok açık. Bu tip saldırılara papuç bırakmayacağız. C H P'nin birliğini, beraberliğini asla ortadan kaldıramayacaksınız. Kol kola, el ele, omuz omuza o sandığa doğru yürüyoruz ve Türkiye'de kurulan birinci parti, son yerel seçimin birinci partisi, son sandığın birinci partisi, emin olun gelecek ve kurulacak sandıkta da iktidar partisi olacak. Bu hukuksuzlukların tamamının sona ermesinin yolu da bu. Bütün adaletsizliklerin. Bu adaletsizliğinde, gelir adaletsizliğinde, mahkeme kapılarında milleti çıldırtan adaletsizliklerinde, sosyal adaletsizliklerinde biteceği yer belli. Buradan Sayın Erdoğan'a şu çağrımı yapmak isterim. Bakın son dönemde Bir salon adamına, salon siyasetçisine döndünüz. Atadıklarınızı doldurduğunuz salonda atadıklarınızın alkışıyla moral bulamazsınız, güç bulamazsınız. Bu çaba beyhudedir. Şimdi de mahkeme salonlarında bizim moralimizi bozmaya çalışıyorsunuz. Bu çaba daha da beyhudedir. Eğer gücünüz varsa, cesaretiniz varsa, ülkeyi bu kadar gerdiniz ve bu hale geldiniz. Muzaffer kahraman edalarıyla gezerken seçim mağlubusunuz. Size bir kez daha o salonlardan çıkamıyorsun. Sokağa çık, pazara çık, meydana çık, insanların önüne çık diyorum, çıkamıyorsun. O zaman bu işin çıkışı milletin huzuruna gitmektir. Sandık gelsin, sandıktan kaçma, el mi yaman bey mi yaman? Millet sana mı hak veriyor, bize mi hak veriyor? Bu belediye başkanlarının milletin gönlündeki yeri artık Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara mı taşıyor, yoksa yaptığın bu kumpaslar sana mı yarıyor? Millet bir karar versin bakalım. Cesaretin varsa sandıktan ve milletten kaçma. Millet senden memnuniyetsizliğini otuz birinde de söyledi. Belediyelerimizden memnuniyetini de önündeki anket bendekinden üç puan ileri, bunu biliyorum. Bizde elli sekiz çıkan toplam memnuniyet altmış bir çıkmış, biliyorum. Asla buradan bir yere kaçamazsın. Bunun için eğer cesaretin varsa öyle savcılara, polislere değil, gel millete güven. Çık karşısına, çıkalım hep birlikte. Bir de şunu söyleyeyim. Öyle bir ruh halindeki, geçen hafta bir belediye başkanım, başarılı bir belediye başkanım, bir büyük şehrin ilçe belediye başkanı, kaybettiğine çıldıran, kaybettiğine çıldırdığı bir ilçenin belediye başkanı yana yakına beni arıyor. Benimle Sayın Cumhurbaşkanı özel bir görüşme yapacakmış. Ne dersiniz Sayın Genel Başkanım? Dedim ki Cumhurbaşkanı belediye başkanını çağırıyorsa bu devletin bir işidir. Mutlaka ya ilçeniz için büyük bir proje, önemli bir mesele, bilmeniz gereken bir şey vardır. Gidin, dönüşte görüşürüz. Gitti geldi, ne oldu biliyor musunuz? Sen başarılısın, o ilçeyi nasıl aldın? Gözlerime inanamadım. Şubat ayında kongrem var, bize katılır mısın? Ya devletin başına bir partinin öz evladı bir belediye başkanının yapacağım kongrede bana katılır mısın? Senin önünü açarım. Şunu yaparım, bunu yaparım. Bir de böyle parantez içinde ya tertemiz adamsın biliyorum, ondan çağırıyorum ama bir leke çalarlar Allah korusun falan diye tehdit yapmalar.
Bir de sivil arabayla aldırmalar, saraya götürmeler. Yakışıyor mu ya? Orada onu yapan burada bunu yaptırıyor işte. İşte size tükenmişliğin resmi Tayyip Erdoğan'ın. Ben bir partinin milletvekili istifa ediyor da hayırlısı olsun kararınız demeye çekiniyoruz, yanlış anlar. Yakın zamanda olmasın. Allah'ıma kendi ilimde bir partinin milletvekili istifa etti. İlimde kendi listemden seçilen kararınız hayır olsun demek için ararken bin dereden su getirdim. İlimin milletvekilisiniz diye arıyorum. Sakın yanlış yere koymayın diyerek arıyorum diyerek arıyoruz. Adam Cumhurbaşkanlığından arattırıp milletvekilini sivil aracıyla A V M'de buluşturup belediye başkanımı çağırıp bana katılır mısın? Belediye başkanı gelmeden de önce aradı. Çıktıktan sonra da ilk benimle konuştu. Cumhuriyet Halk Partisi böyle bir parti kardeşim. Siz de böyle insanlarsınız. Gerçekten insan rakibinde biraz asalet, biraz da gerçekten centilmenlik, birazcık olsun insaniyet, birazcık olsun içinde bu, bulunduğu durumu hazmetmek istiyor ya. Hazmetmesini bekliyor. Bu kadar da olmaz. Özel görüşmelerle belediye başkanı çağırmalar, savcı eliyle belediye başkanı silkelemeler. Bütünüz, topunuz gelse, hep birlikte uğraşsanız Cumhuriyet Halk Partisi'nden yaprak kopartamazsınız. İki tane yaprağımızı düşürseniz oradan koca bir dal, koca bir ağaç çıkar. Yüz yıllık çınar var burada, yüz yıllık çınar. Onun için öyle kökü ne olduğu belli olmayan, sonu ne olduğu belli olmayan konjonktürün uzamışlarından baş edecek gücümüzde, sabrımızda, enerjimizde var Allah'a şükür. O yüzden Tayyip Erdoğan'a şunu söylüyorum. Bu hallere düşeceksen kendini düşürdüğün her halden milletin haberi olacak. Sen yapmaya utanmıyorsan ben anlatmaya utanmam kardeşim. Teşekkür ediyoruz. Konuya ilişkin soru varsa yanıtlayalım. Buyurun.
İçişleri Bakan Yardımcısının kardeşinin de gözaltına alınanlar arasında olduğunu biliyoruz. İ B B personeli olduğu söyleniyor. Detaylara hakim misiniz?
E, tabii medyaya düşünce e, elbette sordum. E, bizde yirmi yıllık çalışan, e, çalıştığı birimi e, dün akşam e, eşi arıyor. Ailevi bir meseleden dolayı bir haftalık izin e, istediğini ve bugün işe gelemeyeceğini e, bildiriyor dün akşam. E, böyle ilginç bir talepten sonra da sabahleyin gözaltına alınmış kişilerin arasında ismini görerek biz de öğrendik. Başka bir bilgiye de sahip değiliz. E, gelişmeler bu yönde.
Efendim, öncelikle e, kamuoyunun bilgisi açısından O ilçe ifadenizde gizli kalmadı. Bizimle de paylaşın, bu kadar detayı paylaştınız.
Sayın Erdoğan'a AK Parti muhabirleri sorsun, marifetini kendi itiraf etsin.
Ee, diğer hemen konuya ilgili zaman Türkiye'nin bir de Akdeniz Belediyesi'ne sabah ve kayyum atandığını düşünecek olursak, e, Türkiye'nin yine iddia edilen, iktidarın iddia ettiği bir barış süreci var. M H P lideri de en son barış için ve mücadele eden barış için e, hareket eden kazanır diye açıklamalarda bulundu. Sabah Akdeniz Belediyesi'ne kayyum, Beşiktaş'a gözaltı. Bu manzara Türkiye'ye barış getirir mi?
Ee, kayyum uygulaması bir O H A L K Y K'sı marifetiyle ve onun kanunlaşması marifetiyle yapılan son derece antidemokratik bir uygulamadır. Bir belediye başkanı ile ilgili ister mali bir meseleden ister siyasi bir meseleden, örneğin bir anayasal suçtan soruşturma başlatıldıysa soruşturma kovuşturmaya döner. Yargılama olur. İstinaf süreci varsa tamamlanır. Yargıtay kararıyla kesinleşirse belediye meclisi içinden millet çoğunluğu kime verdiyse o çoğunluk yeni birini seçer. Ama bunlar daha soruşturma aşamasında tutuklama kovu, mesele kovuşturmaya geçtiği anda kaymakamı kayyum atıyorlar. Bu milletin iradesine ters, milletin kararına zıt bir iştir. O yüzden tüm kayyum atamalarına gerekçesi ne olursa olsun, iletişimi nasıl yapılıyor olursa olsun ilkesel bir yerden karşı çıkıyoruz. Kesinleşmeden görevden almak olmaz. Kesinleşmeden yerine vekil bakacaksa o vekili de millet kime en çok yetkiyi verdiyse oradan seçilir. Bunu söyleyelim. Bugün sabah yapılan basın bildirisi de masumiyet karinesini ayaklar altına alıyor Beşiktaş Belediye Başkanımız ve gözaltına alınan herkes için. Akdeniz Belediyesi'nin de hakkında yapılan tüm bilgilendirmeler sanki suç kesinleşmiş gibi daha iddia aşamasında. O yüzden bu meseleyi buradan okuduğumuzu açıkça ifade etmek isterim. Bir sorunuz daha vardı bu, bu marjda en sonunda.
Efendim, iddia edildiği gibi bu süreç barışı
Tamam. Şöyle, Devlet Bey barış yazmış. Geçmişte barış diyen herkese terör sevicisi diyen bir akıl ilk kez barış dedi. Ve Devlet Bey'e şunu söyleyeyim. Örneğin barış barış deyip sonra O hal yetkisiyle olan kayyım yetkisinin kullanılması da barış barış deyip barış konuşacağız dediğiniz muhalefet partisinin belediye başkanına sabahleyin düşman hukuku uygulanması da barış masasında balta çekmektir. Barış masasına otururken silahsız oturulur, şiddetsiz oturulur. AK Parti hem barış yapalım diyor, hem oturup konuşalım diyor, hem balta çekiyor.
Böyle bir şey olmaz. Bu doğru bir mesele değildir. O baltayı ellerinden bıraksınlar, ağızlarıyla konuşsunlar. Teşekkür ederim.
Beşiktaş'taki gözaltı kararı sonrası bir kayyum uygulaması bekliyor musunuz? Yani terör soruşturması yok, yolsuzluk var ama bu kayyum için yapılan
Serbest.
Şimdi birincisi kesinlikle kayyum diye bir şey söz konusu değil. Çünkü konunun terörle de ilgisi yok. Konunun yürütüldüğü yerde terör savcılığı da değil, terör şubede değil. Hiç alakası yok. Bizim beklediğimiz şey ikindiye varmadan Rıza Bey'in ifadesinin alınıp işinin başına geri yollanmasıdır. Böyle bir şeyde ihalede sorumluluğu olmayan birisi sırf belediye C H P'li diye bir de tutup da bu gece yarın akşam kırk sekiz kişinin ifadesi alına kadar içeride mi tutulacak? Başkanımızın ifadesine başvurulur. O da kendi sorumsuzluğunu meseleyle ilgili bir kez daha ifade eder. İşinin başına döner. Günü geldiğinde işte birkaç gün sonra eğer halen daha resmi bir işleme muhatapsa o kısmına da katılır ki herhalde buradan sonra varıp da Tayyip Bey yüzlerce sorgulama yapılmış bir kere gitmemişken polise Rıza Akpolat'ı tutup da hakim savcı karşısına savcılığa falan sevk edecek halleri yok ihaleden dolayı belediye başkanı. O zaman Türkiye'de bir tane belediye başkanı kalmaz. Hepsini birden toplasın götürsün. Bütün kaymakamlar, valiler yönetsin. Tayyip Bey de rahat etsin. Biz Rıza Bey'i ikindi olmadan görevinin başına bekliyoruz. Öyle güneş falan batmadı. Teşekkür ediyoruz.